Let the darkness take control.
Kardeşim.
Şimdi ben söyleyeceğim. Hep onlar söylüyor. Amına koduklarım. Hep bana söylüyorsunuz. Ben de size söyleyeyim biraz. <laughs> Yok kanka görmedim.
Gelen var mı? Var kanka, nasıl göremiyorsun?
Yok kanka. Yok. Yok kanka. Yok.
Kanka nasıl yok ya? Şu pompalının üstüne ben oturmadım mı?
Kanka. Onu sikeyim.
Lan!
Nerede o gavur?
Öldü.
Kanka yan bina.
Tamam az dur kanka, şu binayı bir lootlayalım bir. Yelek, kask artık ne var?
Kanka basıyorum ben.
Basıyor mu?
Basıyorum kanka, gel gel basıyorum.
Bas.
Bas. Yok şaka yapma.
Lan.
Şaka yapma. Atlamadım değil mi? Lan oğlum şaka yapmıştım.
Gel buraya, adamların canı yok. Gel buraya. Gel buraya. Baygın biri, gel gel gel. Çabuk gel. Tamam. Oğlum beni gaza getirdin, sonra bireye attın var ya. Beni gazladığına değdi mi?
Oğlum sayemde kill yapmıştı.
Kanka çok fena gaza geldim.
Değil kanka.
Ses aldım. Bot. Yani school dolu kanka. Burayı güzel bir lootlayalım. Scope'udur, ostur, bustur, mermisidir, bir sıkıntı çekmeden. Lan, lan dolu buralar. Gir içeri. Gir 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 gir. Kanka yan bina da dolu. Çapraz şu bina da dolu. Bak şunla şu.
Marked a location. Marked a location.
Görmedim ben onu lan. Açığa gidiyordum adamlara. Bizi birinci kat atsana. Tamam kanka. Aşağı atladı.
Kim orada? Görebiliyor musun?
Gördüm gördüm. Çatıda değil mi? Yanlış görmedim. Çatıdan atlarken gördüm yanlış.
Yo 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 çatı balkonda kanka. Balkonda.
Balkon işte buz kanka.
Balkonda buzun arkasında kanka.
Bombaya düşmezsen başka düşmem kanka. Ulan bombam yok.
Bir bomba koydum içeri kanka.
Yat lan aşağı.
Angut'a bak. Ben bakayım şunu garaja.
Ses aldım burada.
Bilmiyorum.
Yine mi bot? Yine mi bot ya?
Ya abi insanda bu kadar şans olur ya.
Ya kanka işte yapıyoruz bir şeyler. Ver bakayım.
<laughs>
Bende de 8 varken kapatmamak lazım ya. Fazlası zarar, azı karar.
Hile. Hileyi kapat ama.
<laughs> Kapat hileyi. Lan!
Önümüzde araba.
Ramo ne yaptın oğlum sen?
Ben de anlamadım kanka. Kuleyse gitti araba.
Adam hayatının şeyini yedi.
Köprüye doğru yapıştır kanka ya.
Ya başka bir şey yok zaten. Direkt ya köprü ya Mylta. Oralar. Başka bir ihtimal vermiyorum. Güçlü sağlam almanın faydaları kanka bu. Bin kanka bin. Bin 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 bin.
Orospu'nun öz evladı yukarı çıkmış. Abi keşke biraz kapat kanka.
Köprünün tepesindeki baygın düştü. Sağ önümüzdeki kaldı.
Hangi taraf?
Köprü tepesi düştü. Kanka arkadaşını kaldırmaya gitti. Rushlayacağız tek kalana. Rush. Tamam.
Baygın.
Köprü bir daha baygın.
Tepe.
Lan köprünün üstünden biri düştü.
Ben baydım kanka onu.
Arabanın sarı araba var.
Önümüzde. İki kişi kanka, biri daha var. Helal.
Geldim geldim geldim.
Senin daşşaklarını bu ölenler yesin ya.
Şimdi dur kanka burada. Kanka yiyebiliyorlarsa yesinler yani.
Daşşaklarını bu ölenler yesin ya.
Uf, mermi bitti ya.
Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun arkadaşlar. <laughs>
Eyvallah kanka.
Ah önümüzden biri sıkıyor kanka.
Sıkıyor değil mi?
Keskin nişancıyla. Aa tepede. Ah lan. O nasıl body gitti ya şuradan.
Arabayla basalım.
Marked a location.
Arabayla kafa atalım kanka gel.
Bir tık yaklaşalım kanka. Direkt kafa değildi.
Sen sür kanka. Orada kanka hala.
Bak yine body yedi.
Kanka sağdan soldan ilerleyeceğiz yani. Başka türlü olmaz.
Arabamız var. Sıkıntı yok.
Benden headshot dedim sana.
Yaklaşabiliriz yani. Arabamız var. Onlar 3 kişi muhtemelen. Farklı bir, belki 2 olabilirler.
Bu kaç taktiği.
Göstersin. Kanka bunların yelekleriyle oynaşıyorum ben.
Sen arabanın orada takıl kanka. Ben gidiyorum öne doğru.
Bayılırsam beni kim tutacak?
Kanka beraber gidelim o zaman. Gel de arabayı çek buraya.
Dur. Lan alan geldi. Alan vurur Ramo.
Gel fırtlayalım o zaman.
Ramo alan vurur Ramo. Zıpla. Ramo zıpla. Ramo adam vuruyor oğlum, zıpla.
Kıyı boyu git kanka.
Benzinin bitmesi yok mu? Sen baydın değil mi?
Helal.
Ben mi baydım? İkimiz de mi baydık? Sadece ben baydım.
He? Bir ben baydım bir sen baydın hadi. Gel gidelim ileride.
Koş kanka koş o zaman. Ramo. Gel gel gel. Bombayı sen mi attın?
Bombalıyorum kanka.
Dur.
Ben. Gitme kanka gitme, bomba attım.
Ulan kaç tane baygın yedirdim ya.
Ne yapıyoruz?
Kanka balkondan şey atacağız. Gel benimle. Arkadaşı nerede bunun? Ramo arkanda Ramo. Aşağı düştü. Aşağı düştü. Gel buradan. Gel bana. Gel bana kanka, bana bana bana. O kapıdan gelebilir. Kapıdan geliyor. Kapıdan geliyor. Lan ben vuracaktım. İyi çaldın kilimi.
Burada bir kişi kaldı. Nerede o gavur?
<laughs>
Dedim. Arka.
Ah be Ramo.
Çalamadın amına koyayım.
Çalamadım vallahi çalamadım.
Çalamadın. <laughs> Arabayla giderken iyi vurdum ama gavura.
Kanka ben ya arabayı şey yapacaktım ben şimdi atlayacaktım, baktı bayılırım bayılırım, bir bekleyeyim dedim ben orada bir. Dedim bir sağlam alayım götü, ondan sonra atlayayım, o da yemedi yani.
<laughs> Kanka arabada iyi vurdum ama ya.
Victory belongs to us.
Zor. Victory blı blı blı.
Helal olsun.
Deveye sormuşlar boynun niye eğri? Deve de demiş ki nerem doğru ki?
O... Tamam. <laughs> Oğlum niye öyle espri yapıyorum? Kendim parçalayacağım gülmekten.
Yapma be.
Kanka. Oh yeah.
Oy.
10 kişi var. Kanka direkt buraya girdik mi analarını belleriz.
Kanka.
Bunları anasız bırakırız.
Bul silahı, C'lere gidiyoruz.
Adam girdi, adam girdi kanka, adam girdi.
Anasını bırakacağız. Buraya mı?
He.
Headshot yedi benden bir tane. Girelim içeri.
Nerede?
Ulan, ulan var ya yedin ya adamı ya. Sana yazıklar olsun Ramo.
Pompaladım.
Lan. Önümde bir baygın var. Gel gel gel.
Ne oldu?
İki, şu bina.
Geldim.
Mermim yok.
Gel basalım gel.
Geç geç geç.
Solda.
İkinci baygın. Mermi falan şey lazım ha. Ya.
Kanka telin oraya. Şöyle gireceğim.
Neydi?
İsmi aklıma gelmedi silahla. Baydım kanka onu Thompson'la.
Ramo burada adam var ya.
Marked a location.
Hangisini baydın?
Thompson'a baydım kanka. Oradakini.
Telin altında da bir baygın benden.
Adam var burada.
Nerede?
Dibimde.
Gördüm onu. İçeride adam var bir de.
Gel gel yanıma gel. Biri baygın kanka.
Gel girdim. Gir gir gir.
Basalım gel.
Bitir onu.
Bizim o baydıklarımız ölmedi mi ya? Kilim gelmedi benim.
Yok kanka ya, adam kaldırdı. İkisini de saldık ya.
Belki de başkası... Aa, kanka bak. Leş kutusu falan var, ölmüş bunlar ya. Çatışıyorlardı. Ulan killer boşa gitti.
Kilimizi çalmışlar.
Harbiden killer boşa gitti ha.
Kanka gördüm. Bina C'den çıktı biri.
Nerede? Şeylerde mi? Boost'un var mı? Veya şunlarda boost var mı? Sen bayağı loot yapıyorsun bunlarda ha.
Gel kanka.
Botumu çaldılar. Az dur, botlarla uğraşıyorum kanka şu an. Tamam. Abi şu militerin ortasına baksana. Gördün duvardakini.
Gördüm birini.
Bitir onu. Yaklaşalım mı?
Nasıl istersen kanka.
Kanka şeylerin arkasına çıkacaklar diye kork. Oy. Peş peşe lootlara baksana sen.
Gördüm kanka.
Canı yoktu, Biden onu güzel.
Uzaktan sıkıyor biri. Bot değil kanka.
Değil mi? Kanka infolamazsan öleceğim.
Lan s**eyim böyle işi ya.
Bak şimdi ben bir kill daha çalmam lazım. Ha seninkiymiş ya. Ben de adamı zannettim. Ne kadar mutlu olduydum. Senin haberin var mı Ramo?
Lan iki kişi. İki kişi miymiş la bunlar? He, bileyim oğlum, içini biliyorum.
Kanka yok. İçim biliyor. Allah razı olsun.
İşaret fişeği buldum. Oh yeah.
Sen şaka yapıyorsun. Harbi mi?
Şaka yapıyorum zaten.
Ya sen beni niye heyecanlandırıyorsun?
<laughs> Buldum kanka, hadi gel.
Harbi mi?
Buldum lan, buldum. Ha.
Şu aracı atla da öndeki kapalıya geçelim. Gel kanka. Kullandırayım ya.
Kanka bir dur kanka, dur bir saniye. Dur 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 dur.
Niye?
Oğlum dur deyince dur amına koyayım. Yarak gibi basıp gitme, gözünü seveyim.
Ne oluyor?
Adam gördük dur diyoruz amına koyayım ya.
Kanka bana adam gördüm diyecektim. Dur dur dur.
Abi dur dediğime göre var bir şey yani. Boşuna dur demedik yani.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Fişeği niye yere attın?
Yere mi gitti o?
Kanka sen <laughs> şaka mı yapıyorsun? Fişek can çekişiyor oğlum burada.
Marked a location.
Gördüm.
Ya abi bunu da çalmazsın be.
Yine mi tutmadı ya? <laughs> Yine mi tutmadı?
Bunu da yapma.
<laughs> Yine mi tutmadı Ramo?
Ya am
Lan açık alanda biri var. Oo.
ananı sik.
Diğer tarafta. Alacağım seni az bir saniye. Tamam öyle bir cover atmam lazım ki.
Botları vuruyorsun amına koyayım az
Bekle. Dur dur gel bakayım. Arkasına gel.
Biraz bu tarafa gel istersen. Oğlum 6 kişi de aynı evde mi amına koyayım?
Kanka bir ekip. Aha gördüm gördüm gördüm.
Marked a location.
Gördüm. Al AVM yerine.
Hani oğlum.
Aşağı koşuyorlar.
Marked a location.
Oğlum benim tersime düşüyor biraz. Kaç kişi?
En az iki. Biri baygın.
Düşme. Düşme geliyor.
Şu tepeyi almamız lazım.
Marked a location.
Neredeler tam olarak?
Şunun arkası mı?
Kanka baygın baygın.
Marked a location.
He.
15 kile tamamladık mı? Harika. Kanka bu Scarlet'i seviyorum ben ya. Bundan sonra Scarlet oynayacağım. Uzağa attığım sprey Scarlet direkt kafayı buluyor bak. Aha gördüm.
Marked a location.
3 kişi.
Nasıl 3 kişi amına koyayım ya. Matematik hocanız.
İşaretlediğim yer 3 kişi. Biri baygın.
Helal. Kaç kişi var orada?
3 kanka. O burunun arkasında 3 kişi var.
Lan sikik nasıl 3 kişi var? Oyunda 4 kişi kaldı amına koyayım.
Aa. O zaman düşmandı kanka, biri öldürdüler.
Öldürdüler zaten. Kanka hiç gitmiyor. Alan dışlar zaten bence. Bekleyelim.
Onlar bot kanka. Tam olur. Bak şimdi ben bayarsam gaza gelip giderim.
Baygın kanka.
Ulan adam beni düşürmesi yok mu alan dışı? Kanka sen gelme, sen kal.
Adamın eğimleri iyi olsa var ya ölürüm. Kardeşim. Sen mi aldın? Alana düştü.
Ben aldım ya. Sikeyim böyle işi. <laughs>